Bu videomuzda kamkat, kumkat ya da kumkuat olarak bilinen kış meyvesinin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Çin'de ve Doğu Asya'da büyüyen, limon görünümünde bir meyvedir. Altın portakalda denilen meyve, mandalina, bergamot ve limon gibi turunçgillerdendir. Aralarındaki fark ise, kamkatın kabuğu ile birlikte yenmesi tavsiye edilir. Kamkatın faydaları. Antioksidan zengini. C vitamini açısından zengin olan kamkat, antioksidan zenginidir ve bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı vücudu korumaktadır. Enfeksiyonlara karşı korur. Kamkatı, özellikle kabuğu ile birlikte yerseniz, vücudunuz enfeksiyonlarla daha iyi savaşır ve halsiz kalmanızı engeller. Sinir sistemini düzenler. İçeriğinde A vitamini, B1, B2 ve B3 bulunması nedeniyle sinir sistemini koruyan özelliğe sahiptir. İdrar söktürücüdür. Taze olarak yenen kamkat meyvesi, C vitamini açısından zengindir. Kabuklu bir şekilde tüketildiğinde kış hastalıklarından sizi korur. Kolesterolün düşmesine yardımcıdır. Sos ve meyve suyu olarak tüketilebilir. Tansiyonun düşmesini sağlar. Kamkat, marmelat ve reçel olarak tüketilebilir. Meze olarak, alkol yanında tercih edilir. Tatlı ihtiyacını yeterince karşılar. İştahın açılmasını sağlar. Sivilcelerin azalmasına yardımcı olur. Nasıra iyi gelir. Sindirim sorunlarını önler. Kanı temizleyerek kan dolaşımını hızlandırmayı sağlar. Dişlerin beyazlamasını sağlar ve diş etlerini rahatlatır. Damar tıkanıklıklarını giderir. Mikropları öldürür. Vücuttaki ağrıların azalmasına yardımcı olur. Zehirlenmelerde etkilidir. Baş dönmelerini hafifletir. Kamkatın zararları. Aşırı tüketiminden kaçınılmalıdır. Her besinde olduğu gibi, kamkat, aşırı tüketiminde vücutta ters etkiler oluşturabilir. Bunların başında mide asidini arttırması ve reflüsü olan kişilerin günlerini zehir etmesi gelebilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.